وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. Para harcayan insanlar para harcadıklarında çok fazla harcamazlar. Ucuza da kaçmazlar. Tam arasını bulurlar. Alışverişe gittiğinizde dersiniz ki ben iyi para kazanıyorum. Hepsini koy. Şunlardan 2 tane alacağım. Şunlardan 3 tane alacağım. Şunlardan 5 tane alacağım. Elinizdeki en büyük televizyon hangisi? Değil mi? Allah diyor ki para harcayan ama para harcarken sorumlu davrananlar. Onlar harcarken sorumlu davranır, ucuza da kaçmazlar. Karınızla mısır gevreği, süt ve sebze almak için dükkana gittiğinizde karınız arabaya süt koyduğunda şöyle demeyin. O sütlerin hepsini içecek misin? O kadar süte ihtiyacın var mı? Küçük boyunu al. Bunu yapmayın. Ucuzcu da olmayın. Bütçenizde bir denge kurmak zorundasınız. Size bir şey söyleyeyim. Dünyadaki ekonomik kriz, Avrupa ekonomisinin çöküşü, Amerika'nın zar zor toparladığı ekonomik çöküşü nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Sorumsuzca para harcayan insanlardan. Diyorlar ki kredi kartından çekebiliriz. Karttan çek, karttan çek. Ve bu insanlar bir borç yığını oluşturuyorlar çünkü ihtiyaçlarının dışında harcıyorlar. Kur'an bize ne öğretiyor? Para harcarken cebinizde olmayan parayı harcamayın, borç almayın, kredi kartınıza bağımlı hale gelmeyin. Böyle olmayın, geliriniz dahilinde harcama yapın, bütçeniz dahilinde. Maşallah finansal olarak çoğunuz iyi durumdasınız. Kendi kendinize buna param yeter diyorsunuz. Ama sırf paranız yetiyor diye harcamanız gerekmez. Paranızın başka kullanım alanları da var. Ailenize yardımcı olabilirsiniz. Evde durumu iyi olmayan aile üyeleri vardır, onlara yardımcı olun. İnsanların borçtan kurtulmasına yardımcı olabilirsiniz. Paranız kendinize bir şeyler alıp durmak yerine daha iyi şeylere de yarayabilir. وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. İkisinin arasında sağlıklı, normal, sorumlu bir denge kurar, böyle bir bütçe uygularlar.